Batuoynuyor kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine sizlerle birlikteyim. Bugün Landix io çekeceğim. Gördüğünüz gibi. Landix io kare kapmaca arkadaşlar. Böyle karenizi büyütüyorsunuz. Ama kimseye yedirtmiyorsunuz kendinizi. Mesela şunu öldüreyim. Ha, öldürdüm. Kuyruğuna bastım çünkü. Yine basayım onunkine. Yine öldürdüm arkadaşlar. Arkadaşlar bu böyle bir şey oyun. Değişik bir oyun arkadaşlar. Bunda birinci olmaya çalışacağım sizlerle. Bunu da öldüreyim. İnşallah beni yemezler. Ben de büyümeye devam ederim. Bir biraz alayım. Yemem. Şuradan da biraz alayım. Oh, çok doydum. Şu an sekizinciyim arkadaşlar. Bunu bayağı küçülttüm ha. Ya. Bize yedi ya. Şerefsiz. Şurada bir tane küçük bir kare var. Neyse bilmiyorum. Arkadaşlar birkaç aydır video çekemedim. Üzgünüm. Sorunlar oldu arkadaşlar. Onun için çekemedim. Okul vardı. Etüte gidiyordum. Onun için çekemedim arkadaşlar videolar. Hmm, pembeyi yedim. Pembeyi küçültmeye çalışacağım ya. Arkadaşlar bunun kontrolü zor ya. Bunu güncellemeleri lazım. Bazen çeviriyorsun dönmüyor arkadaşlar. Şu an dokuzuncuyum gördüğünüz gibi. dört yüz doksan dokuz puanım. Yemek olarak yani. Ya bunu yiyecektim, o da beni yedi. <coughs> Arkadaşlar şu an sesim kısık. Üzgünüm. Şu an map dolu olduğu için giremiyor. Zor giriyor yani. Şurada gördüğünüz gibi map is full diyor. Arkadaşlar bu oyun yeni çıkmış herhalde. Ama Agario çekebilirim. Slither çekebilirim.
Yani e, verdiğimiz verdiğim yani e-postaya, Gmail hesabıma hangi oyunu çekmemi istiyorsanız onu yazabilirsiniz arkadaşlar. Ona göre hareket ederim ben de oyun olarak. Ama e, o ismi yaz olarak on beş tatilde falan gönderseniz iyi olur. Yani kışa gönderirseniz çekemem video. Onun için boşuna yazmayın yani, beklemeyin beni. Şu pembeden biraz alalım. beş yüz on beş puanım, altıncı sıradayım. Ay, son üçe girdim. Ah, dört. beşe girdim. Bunlar da iyi oynuyor ha. Kasıyor. Arkadaşlar ben bilgisayarda çekemedim demiştim size. Bilgisayarda belki çekebilirim ama belki demiştim. Çekemedim arkadaşlar. Şu an ikinci sıradayım arkadaşlar. Birinci olmaya çalışacağım. Şunu öldüreyim ben. Şunu da öldüreyim. İkinciye geldim. Bunu da alırsam birinci olurum kesin. Yani olmadı. Çok iyi oynuyorlar ya. Bu birinci sıradaki öldü herhalde. Şundan biraz alırsak birinci olabiliriz belki. Heh, gitti ya. O da öldü zaten. Arkadaşlar şu an birinciyim. Yani bu zor bir oyun. Biraz heyecanlı. Birinci sıradayım arkadaşlar gördüğünüz gibi. Hmm. Eğer ölürsem videoyu bitireceğim arkadaşlar. Çünkü birinci oldum. Birinci olduğum için bitirecektim diyecektim. Ve öldüm. Evet arkadaşlar bugünlük bu kadar. Birinci oldum yani. İyi. Zordu ama. Bayağı bir uğraştırıyor. Gelecek bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.